İyi akşamlar Sirius Tarot kardeşler kanalına hoş geldiniz. Ben Canan. Bugün sizin hayrınıza kolektif bir açılım yapacağım. İş, kariyer, para ve okul hayatı için bugünkü özel bakımım olacak. Şimdi bakmaya başlıyorum. İskambil kağıtlarıyla da arkasından destek atacağım bu bakımı. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle niyetleri olan varsa, dilekleri olan varsa tez vakitte oluyor çünkü fincan. Evet, fincanınızın içini göstereyim. Öncelikle şöyle yapalım. Gördünüz. Şimdi ben bakmaya başlıyorum. Yüreğiniz hafif hafif oynamış. Sanki sizin bu aralar yüklü ödemeleriniz var gibi ya da bir yerde ağır bir sorumluluklarınız var gibi yüreğiniz hop hop oturup kalkıyor. Hiç düşünmeyin. Kara kara gece yattığınızda bile aklınıza geldikçe sizi böyle karabasanlar basıyor açıkçası. Hiç bunları düşünmeyin çünkü yakında bunlardan kurtulacaksınız. Böyle birdenbire aklınıza inanılmaz bir fikir gelecek. Mesela işle ilgili olanlar parlak bir fikir gelecek aklına. Ya da parayla ilgili bir beklentisi olanlarda eline yüklü miktarda para geçecek. İlk başta onun müjdesini verebilirim. Sonra kalbinizden geçirdiğiniz bir dileğiniz var. Bu dileğiniz de tez vakitte gerçekleşecek ama bu gerçekleşmesi için iki kişinin desteğini almanız gerekiyor. Biri erkek, biri bayan. Bu iş yerinde de olabilir, hane çevresinde de olabilir. Dediğim gibi beyler çok sıkılmış. İki kişi arasında dargınlık girmiş bu mali konulardan ötürü. Özellikle iki kişinin arasında çok büyük dargınlık var. Eşler arasında olabilir, iş yerindeki iş arkadaşları arasında olabilir. Bir sıkıntıya sebep olmuş bu parasal konular. Kariyer konularıyla ilgili de olabilir tabii. Sizi çekemeyenler de çok. Yani iş ortamında, işte cemiyet ortamında sizi çekemeyenler, sürekli kıskanan çok var. Onu söyleyeyim. Mesela yaşam tarzınızı daha böyle cool bulanlar var yani. İşte çok havalı, işte çok bizden aykırı yaşıyor, daha farklı, onlar daha kaliteli yaşıyor diyenler var. Hep sizin yaptıklarında gözleri kalmış bu insanların. Eğer diyorsunuz ki siz ben bu işi başarırsam benim bir tane adam var, bir tane kurbanınız var büyük. Bu dileğiniz gerçek olduğunda muhakkak adağınızı gerçekleştirin. Yoksa bu adağınızı gerçekleştirmezseniz ileride ayağınıza dolanır bu. Ben söyleyeyim.
Size böyle bir Eyfel Kulesi çıkmış koskocaman. Siz en zoru başaracaksınız. Eninde sonunda çok büyük bir zorluğu başarıyorsunuz. Bu hem iş olabilir hem de okul hayatı olabilir. Okul hayatı için olanlara söylüyorum. Yurt dışına gitme ihtimalleri çok yüksek. İş hayatında olanlara da söylüyorum. İş eğitimi için yurt dışına bir ziyaretiniz olabilir. Bir de balon bir haber duyacaksınız. Önemsiz, sıradan bir haber. Bu haber geçici, sabun köpüğü gibi bir haber olacak. Yani çok da önemsemeyin, ciddiye almayın. Ama o kadar sıkmışsınız ki kalbinize ne tarafa baksam sıkıntı gözüküyor. Yani artık karnınız böyle gerginlikten davul gibi olmuş. Bu parasal konulardan ötürü. Hani diyorsunuz alıyorum, veriyorum, dolduruyorum, yapıyorum, ediyorum. Hiçbir şekilde ucu tutmuyor hesapların, ne yaparsam yapayım. Ama dediğim gibi yakında elinize yüklü miktarda para geçiyor. Bu bir ikramiye olabilir. Bir yerden bir mal alımı olabilir, satımı olabilir. Oralardan büyük bir para geliyor size. Ya da iş hayatında olanlar iyi bir terfi alarak yüklü bir miktarda maaşlarını zamla alabilirler. S harfi, E harfi, V harfi, Y harfi bu isimlerin içinde, bu harflerin ismin içinde olanlar ya da soy isminde olanlarla ilgili birçok projelere imza atacaksınız. Ortak, beraber. Tanımıyorsanız da tanışacaksınız. Birliktelikleriniz olacak. Sizin yüzünüz aydınlığa bakıyor. Okul hayatı olanlar için söyleyeyim. Çok başarılı yerlere gelecekler ileride. İyi bir okul kazanacaklar. Okul hayatı da başarılı geçecek. Mezuniyetleri de başarılı olacak. 1, 2, 3, 4 tane göz aydınınız var. Sevineceksiniz. Ufak bir sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Hani bugün biraz falınız sıkıntılı çıktı ama bu sizin kendinizi çok sıktığınız için inanılmaz derecede sıkıntı yapmışsınız. Çünkü yani bu mali konular, iş yerindeki atıyorum mobbingler, sıkıntılar, iş arkadaşlarıyla gerginlikler olabilir. İş yerinde sizi çekemeyenler olabilir. Bayağı uğraşanlar olabilir. Ya da alacak verecek borç harç durumları olabilir. Bir türlü çözülemeyen problemler yakında çözülecek. Hiç karamsarlığa kapılmayın.
İlahi adalet yakında yerini buluyor. Öyle söyleyeyim. Hakkınız olanı alacaksınız. O kadar emeğiniz varmış zamanında emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Birisi gelip sizi ziyaret edecek. Yakında o ziyareti de çok hayırlı olacak. Onu söyleyebilirim. Şimdi şöyle bakalım. Görüyorsunuz bu kalbiniz artık o kadar kararmış ki böyle cık diye oturmuş yani. Burada da bir tane ampul çıkmış. Aydınlanma yaşıyorsunuz. Bir aydınlanma yaşayacaksınız. Böyle çiçek gibi olacak. Ondan sonra hafifleyeceksiniz zaten. Tamam diyeceksiniz. Ben bu sıkıntıyı da atlattıysam artık gerisinden işim kolay diyeceksiniz. Bana bir şey olmaz. Şöyle bakalım. Yatırım yapmak isteyenler tam bu aralar yatırım yapabilirsiniz. Arsa, arazi, iş yeri kurmak isteyenler iş, okul hayatı için tercih yapacaklar, doğru okul tercihi yapacak, onları söyleyebilirim. Doğru finansal harcamalar yapacaksınız. Bir vakte kadar da bu bir vadi, bir hafta olur, bir ay olur, en geç bir sene. Yani bu çünkü uzun vadeli bir bakım. Bir sene içinde bu mali konuları tamamen düzeltiyorsunuz. Biz tabii ki gönül ister ki tez vakitte çözülsün, en geç bir ay olsun ama biliyorsunuz mali konular biraz ağır işler. Bunların çözülmesi bazılarında şey oluyor olabilir. Bundan sonraki hayatınızda hep pozitif düşünmenizi size tavsiye ediyorum. Çünkü ne kadar böyle kendinizi sıkarsanız o kadar enerjiniz düşüyor sizin. Yani üstünüzdeki sıkıntılar diyeyim, göz, nazar, çekememezlikler o kadar var ki sizin enerjinizi düşürmüş. Elinizden geldiğince hayata pozitif bakın. Negatif düşüncelerden, toksik insanlardan uzak durun. Yakında çok önemli bir haber alıyorsunuz. Terfi haberi olabilir. Okul sonuçlarını bekleyenler okulla ilgili bir sonuç alabilir. Mirasla ilgili bir haber bekleyen mirasla ilgili bir haber alabilir. Yani olumlu bir haberler geliyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Şimdi tabağınıza bakıyorum. Tabağınıza göstereyim.
Tabağınızda da gördüğünüz gibi işleriniz yavaş yavaş, birdenbire olmayacak, size bahsettiğim gibi yavaş yavaş oluyor. Ama muhakkak bakın burada gene bir adak çıktı. Bu işiniz kesinlikle oluyor. Telefon haberi alıyorsunuz, hayırlı bir telefon. O hayırlı telefondan sonra işiniz oluyor. Ve olduktan sonra da muhakkak adağınızı yerinize getirmeniz gerekiyor. Çünkü adağınız çıkmış. Adağınızı yerine getirmeniz gerekiyor bayanlar baylar. Yoksa yani bir şekilde ileride karşınıza çıkar. Bir de kafanıza soru işareti kalmış bir konuyla ilgili, onunla ilgili aydınlanacaksınız. Temiz bir gözyaşı dökeceksiniz. Sevinç gözyaşı. Bakın görüyorsunuz dışarıya yolunuz var. Yurt dışı planları olanlar yurt dışına gidişatları muhakkak olacak. Eğitim amaçlı ya da kariyer amaçlı olabilir. Birisi sizin başarınıza çok şaşıracak. İnanılmaz derecede sizi sürekli gözetleyen biri var. Okul hayatında değil, iş hayatında olabilir bu kişi. Sürekli bakıyor bakıyor uzaktan uzaktan sizin başarılarınızı çekemiyor, kıskanıyor yani, uzaktan bakıyor. Çünkü sizin elde ettiğiniz o başarıları, o çabaları o yapamamış, başaramamış. Yakında size birisi ödül verecek. Bir şeyden ötürü, başarınızdan ötürü size bir ödül verecek. Bu sizi biraz motive edecek, moralinizi yerine getirecek. Bir de makas çıkmış. Bir şeyi kestirip atacaksınız. Yeter artık diyeceksiniz. Bu kadar benden. Hani benim size verebileceğim bu kadar. Benden daha fazla beklentiye girmeyin diyeceksiniz. Bakın bu tarafa da yolunuz var. Her ne olursa olsun yollarınız açık hanımlar beyler. Şimdi kahve falı bu kadar. Bir de iskambillerle bakalım. Zaten kağıtlarımı karmıştım. Şimdi de bakalım. Dediğim gibi hepsi için tek tek seçeceğim sizin için. İş, para, hane, kariyer. Ve ondan sonra dağılımı yapacağım. Bu bir kere işiniz olsun.
Bu bir kere kariyer demişim, pardon. Çocukları olanlar, evlatları olanların okul hayatı ile ilgili olsun. Eğer yoksa da sizin varsa okul hayatınız, sizin okul hayatınızla ilgili olsun. Bu da ekonomik beklentileri olanlarla ilgili olsun. 3 adet kart seçtim. Şimdi bunları tek tek dağıtacağım ben. Şu ana kadar bugün sanki biraz arada sırada yorumlarınızı da okuyorum. Beğendiğiniz için çok teşekkür ediyorum kanalımı. Sonsuz saygılar size. Yorumlarınızı da okuyorum. Çok mutlu oluyorum. Olumlu yorumlarınız için. Çok teşekkür ediyorum geri dönüşleriniz için. Şöyle yapalım. Kağıtlarım gözüküyordur herhalde oradan. Umarım gözüküyordur. Evet. Kesinlikle siz gerçekten mali bir sıkıntı yaşamışsınız. Çok ciddi büyüklükte. Ne yaptınız? Çok yüklü borcun altına mı girdiniz? Ama ben size söylüyorum. İçimde bir his var. Yani çok bakalım bu kağıtların üstüne gelecek. Ben de onu merak ediyorum. Büyük ihtimal olumlu sonuçlanacak gibi geliyor. Falda gözüken oydu kahve falında. Şimdi kağıtlarını kesip üstüne atıyorum. Bu biliyorsunuz onu destekleyen bir sistem olduğu için bakalım kağıtlar da bize devamında ne söyleyecek. Şunu da üstüne alalım. Şimdi şöyle. Şimdi bakalım. Bu iş demiştik. Bu okul hayatı. Bu da para kartı demiştik. Tek tek dağıtıyorum şimdi bunları. Niyetinize, size olumlu olması dileğiyle, her şey hakkınızda hayırlı olması dileğiyle tek tek dağıtıyorum. Şimdi kartlarınıza bakabilirim. Evet, işinizle ilgili bakmaya başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, gerçekten sizi iş yerinde çok çekemeyenler var.
Özellikle iş yerinde samimi olduğunuz bir insan var. Ona çok da güvenmeyin. Neden diyeceksiniz? Sizin arkanızdan kuyunuzu kazıyor. Yani siz ona çok güvenmişsiniz, sırlarınızı vermişsiniz ama o o kadar sağlam değil. Bu insandan çok büyük bir sıkıntı çekiyorsunuz o insanın yüzünden. Hiç beklemediğiniz bir insanmış bu. Size ihanet etmiş bu insan. Çok size hatta mobbing uygulanmasına bile sebep olmuş diyebilirim. Bu insan yüzünden sıkıntı çekiyorsunuz. İşverenlerinizle, müdürlerinizle ya da astlarınızla böyle söyleyeyim sıkıntılar yaşamışsınız. Yakında bunları aşacaksınız. Eğer diyorsunuz ki ben zaten bunları aşamazsam ben bu diyarı terk eder giderim. Yani o kişinin kim olduğunu biliyorsunuz ama bunu ona söylettiremiyorsunuz. Şimdi bir de bakalım. Evet. İş yerinde başarı gözüküyor eninde sonunda. Çok büyük başarı. İş yerinde başarı, kariyerde başarı. Bakalım bu da okul hayatı için olanlar. Evet. Bu da güzel çıkmış. Aslında bunun da bugün enerjiler düşük sanki biraz. Yani benim anladığım kadarıyla çok karamsar bir şey vardı ama ben size şöyle söyleyeyim. Kendi kendinize içinizi sıkmışsınız. Mesela buna da baktığımda okul hayatı beklentisi olanlar, sınav sonucu bekleyenler hep karamsar düşünmüşler. İşte benim tutar mı tutmaz mı ya da kazandım mı istediğim yer olacak mı gibisine karamsarlığa düşürmüşler kendilerini. Hiç üzülmesinler, boşuna sıktıklarını anlayacaklar kendilerine. İstediğiniz yeri, hedeflediğiniz yeri kazanıyorsunuz. Ve maddi konuları da çözerek, aileyle ilgili konuları da çözerek istediğiniz yere gidiyorsunuz. Bu yurt dışı da olabilir. Başka bir yurt içi bir okul da olabilir. Tabii ki istediğiniz bölüme gidiyorsunuz. Ama daha çok yurt dışı, uzak bir yer olacak. Yani çok da aileye yakın bir yer olmayacak olursa. Bu şimdi en önemlisi para kartı. Çünkü her şeyin temelinde biliyorsunuz önce sağlık diyoruz ama para da çok önemli. Para olmadan sağlık da olmuyor. Yaşam geçim de olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Önemlisi o şimdi. Bakalım para kartınıza ne çıktı size. Evet. Bakın bu güzel çıktı gerçekten. Şöyle söyleyeyim.
Sizin elinize çok sıkıntılı dönemler geçirdiniz. Borçlarınız birikti, belki ödemeleriniz gecikti. Bayağı bir sıkıntı oldu. Cebinize bir miktar para girmiş, anında çıkmış. Anında çıkmış. Ondan sonra tekrardan böyle bir tempoya girmişsiniz. Bir beklentilere girmişsiniz. Bir arayışlara girmişsiniz. Çünkü gene tekrardan yapmanız gereken yatırımlar ve ödemeleriniz var. Siz bunları yeniden tekrardan toparlayacaksınız. Bu sefer düzene koyacaksınız. O problemi de bu sefer kökünden çözüyorsunuz. Yani bir probleminiz kalmayacak mali açıdan, onu söyleyebilirim. Size ileride elinize iyi miktar para geçiyor. Evet. İyi bir miktarda para geçiyor. Hiç üzüldüğünüzde kalacaksınız. Ben size söyleyeyim yani. Geride kalacak bu olaylar. Şimdi bakalım. Şuna şöyle alalım. Evet. Yani güzel bir kart aslında bu. Dediğim gibi sıktınız ama kendinize ev almak istiyorsunuz. Ev, iş değiştirmek istiyorsunuz. İşinizi değiştireceksiniz. Mevki almak istiyorsunuz. Mevkiniz artacak. Ondan sonra para kazanmak istiyorsunuz. İyi para kazanacaksınız. Okul hayatıyla ilgili soruları olanlara da şunu söyleyeyim. İstediğiniz bölümü kazanıyorsunuz. Ya da okul değişikliği yapmak isteyenler bazıları oluyor ya, hani kaydırma, üniversitede kaydırma olanları, onlar da istediği bölüme transfer oluyor. Beklentisi olanlar öyle. Size uzak bir yerden dediğim gibi hayırlı bir konuşmalı haber geliyor. Bol sohbet edeceğiniz bir görüşme, uzaktan mesafeli, büyük ihtimal telefonla. Bol bol uzun uzun konuşmalar yapacaksınız. Bu uzaktan tanıdığınız birisi var. Sizi arayacak, size çok yardımcı olacak birisi. Evet. Şimdi söyleyeyim, bu para konusunda çok sıkıntı yapmışsınız kendinize, tez vakitte çözeceksiniz. Çok olumlu sonuçlanıyor hakkınızda. Siz çok büyük destekler alıyorsunuz yakınlarınızdan. İş yerinde de hiçbir sıkıntınız kalmıyor ve arkadaş çevresinde her yerde. Sirius Tarot Kardeşler kanalına geldiğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.